2024 KPSS'ye yönelik hazırladığımız 3. Güncel Bilgiler ve Güncel Gelişmeler videomuzu sizler ile buluşturuyoruz. Bu videoda 2023 ve 2024 yılı içerisinde yaşanan önemli gelişmelerden 50 olaya yer vereceğiz. Videoya yorum yapıp beğenerek bize destek olabilirseniz mutlu oluruz ve ilk bilgimiz ile başlayalım. Mart 2024'te Rusya'nın başkenti Moskova'da bulunan bir konser salonuna silahlı terör saldırısı düzenlendi. Rusya, yaşanan bu terör saldırısı sonrası bir günlük ulusal yas ilan etti. Türk Kızılay tarihinin ilk kadın başkanı, Fatma Meriç Yılmaz oldu. 2023 yılı Eylül ayında UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilen Gordion Antik Kenti, Ankara ilimizin sınırları içerisinde bulunmaktadır. Filme çekilmiş 395 senaryosuyla Guinness Rekorlar kitabına giren, 2023 yılı Temmuz ayında hayatını kaybeden Türk senarist, Safa Önal'dır. 2024 yılı Mart ayında Birleşmiş Milletler tarafından açıklanan Dünya Mutluluk Raporu'nda 7. kez dünyanın en mutlu ülkesi seçilen yer, Finlandiya'dır. A Milli Kadın Voleybol takımımız 2023 yılı Temmuz ayında Amerika Birleşik Devletleri'nin ev sahipliğinde düzenlenen 2023 FIVB Milletler Ligi finalinde Çin'i 3-1'lik skorla yenerek tarihinde ilk kez Milletler Ligi şampiyonu oldu. 15 Ağustos ile 3 Eylül 2023 tarihleri arasında düzenlenen CEV Avrupa Şampiyonası'nı kazanarak voleybolda Avrupa Şampiyonluğuna ulaşan ülke, Türkiye'dir. 2024 yılı Nisan ayında Mersin ilimizin ev sahipliğinde düzenlenen FIBA Kadınlar Avrupa Ligi şampiyonluğuna ulaşan takım Fenerbahçe'dir. Fenerbahçe basketbolda üst üste ikinci kez Avrupa'nın en büyüğü olmuştur. MFÖ grubunun simgelerinden olan, 2023 yılı Temmuz ayında vefat eden sanatçımız Özkan Uğur'dur. MFÖ grubu 2019 yılında müzik dalında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülüne layık görülmüştü. 2024 yılı Mart ayında yapılan seçimlerde Anayasa Mahkemesi Başkanı olarak seçilen kişi Kadir Özkaya'dır. Böylelikle Anayasa Mahkemesi'nin 3 dönem üst üste başkanlığını yapan Zühtü Arslan dönemi kapanmıştır. Ağustos 2023'te resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile Tunceli ilimizde bulunan Munzur ve Pülümür vadileri kesin korunacak hassas alan ilan edilmiştir. TÜİK tarafından Mart 2024'te açıklanan verilere göre yaşlı nüfus oranının en yüksek olduğu il Sinop'tur. TÜİK tarafından Mart 2024'te açıklanan verilere göre yaşlı nüfus oranının en düşük olduğu il Şırnak'tır. Tekrar etmek gerekirse, yaşlı nüfus oranının en yüksek olduğu il Sinop iken, en düşük olan il ise Şırnak'tır. Antalya ile Konya arasında yer alan Toroslar üzerine, Taşağıl Derebucak arasına yapılan ve 2023 yılının Mayıs ayında hizmete açılan tünelin adı Demirkapı Tüneli'dir. Bu tünel hangi bölgemizde yer alır ya da hangi iki il arasına inşa edilmiştir şeklinde soru olarak karşımıza gelebilir.
2023 yılı Dünya Güreş Şampiyonası 16-24 Eylül tarihleri arasında Sırbistan'ın başkenti Belgrad'ın ev sahipliğinde düzenlendi. 2024 yılı Avrupa Güreş Şampiyonası 12-18 Şubat tarihleri arasında Romanya'nın başkenti Bükreş'in ev sahipliğinde düzenlendi. 2024 yılı Mart ayında NATO üyeliği kabul edilen ülke İsveç'tir. İsveç NATO'nun 32. üye ülkesi oldu. İsveç'ten önce NATO'ya üye olan ülke ise 2023 yılında üyeliği kabul edilen Finlandiya'dır. 2024 yılı Şubat ayında Merkez Bankası Başkanlığı'na atanan kişi, Fatih Karahan'dır. Merkez Bankası'nın bir önceki başkanı ise Hafize Gaye Erkan idi. Hafize Gaye Erkan ise Merkez Bankası'nın ilk kadın başkanı olarak tarihe geçmişti. Şubat 2024'te yapılan açıklamaya göre 2024 yılı UNESCO tarafından Divanu Lügatit Türk yılı olarak ilan edilmiştir. Divanu Lügatit Türk adlı eser, Büyük Türk dil bilimcisi Kaşgarlı Mahmud'un şah eseri olup Türk dilinin ilk sözlüğüdür. 2024 yılının Şubat ayında yapay zeka ile üretilen dünyanın ilk çizgi dizisi olarak tarihe geçen Jianzhu Shisong adlı Çin yapımı çizgi film yayınlandı. Ocak 2024'te Alper Gezer Avcı'yı uzaya taşıyan Falcon 9 roketindeki kapsülün adı Dragon kapsülüdür. Alper Gezer Avcı yine Dragon kapsülü ile dünyaya dönmüştür. Alper Gezer Avcı'yı uzaya taşıyan Falcon 9 roketi Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde bulunan Kennedy Uzay Üssü'nden fırlatıldı. Alper Gezer Avcı'yı dünyaya indiren Falcon 9 roketindeki Dragon kapsülü dönüşte Florida eyaleti yakınlarındaki okyanusa iniş yaptı. Yani roketin uzaya gönderildiği şehir ile uzay dönüşü indiği şehir Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletidir. Alper Gezer Avcı, uzayda toplam 13 deney gerçekleştirmiştir. Türkiye'nin ilk uzay yolcusu Gezer Avcı'nın uzayda gerçekleştirdiği Eitremopoite adlı deneyde, Tuz Gölü'nde endemik olarak yetişen Schrenkiella parvula bitkisinin uzay ortamında tuz ve diğer stres etkenlerine verdiği tepkiler araştırıldı. Mart 2024'te yapılan açıklamaya göre Avrupa Birliği tarafından kadın girişimcileri desteklemek için verilen Avrupa Kadın Yenilikçiler Ödülü, biyoteknoloji alanındaki başarılı çalışmalarıyla tanınan Profesör Doktor Rana Sanyal'a verilmiştir. 2023 yılı Mayıs ayında düzenlenen 76. Cannes Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görülen Türk sanatçı, Merve Dizdar'dır. Merve Dizdar bu ödüle Nuri Bilge Ceylan'ın yönettiği Kuru Otlar Üstüne filmindeki performansıyla layık görülmüştür. 2024 yılı Mart ayında düzenlenen törenle 96. Oscar ödülleri sahiplerini buldu. Christopher Nolan'ın yönetmenliğini yaptığı Oppenheimer filmi en iyi film ödülünü kazandı. En iyi yönetmen Oscar ödülünü Christopher Nolan kazanmıştır. Nolan aynı zamanda en iyi film Oscar ödülünü kazanan Oppenheimer adlı filminde yönetmenidir. En iyi kadın oyuncu Oscar ödülünü Poor Things yani Zavallılar adlı filmdeki performansından dolayı Emma Stone kazanmıştır.
En iyi erkek oyuncu Oscar ödülünü, Oppenheimer filmindeki performansından dolayı Cillian Murphy kazanmıştır. En iyi animasyon Oscar ödülünü, Japon yapımı Çocuk ve Balıkçıl adlı film kazanmıştır. Bu filmin yabancı ismi The Boy and the Heron'dur. En iyi uluslararası film Oscar ödülünü ise The Zone of Interest yani İlgi Alanı adlı film kazanmıştır. Diğer Oscar ödülleri de var ama videoyu uzatmamak adına yer vermiyoruz. En önemli olarak gördüklerimizi buraya ekledik, diğerlerine de soru çözüm videolarımızda yer yer değineceğiz. 2023 yılı Ocak ayında yapılan YSK seçimlerini kazanarak Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığını yürüten kişi Ahmet Yener'dir. 2023 yılı Ağustos ayında yapılan atama ile Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk kadın amirali, Gökçen Fırat oldu. 2023 yılı Ağustos ayında Almanya'nın başkenti Berlin'in ev sahipliğinde düzenlenen Dünya Okçuluk Şampiyonası'nda erkekler klasik yay kategorisinde dünya şampiyonu olan Türk sporcu Mete Gazoz'dur. 2023 yılı Eylül ayında yapılan açıklamada Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından düzenlenen 100. Yıl Marşı yarışmasını İlker Kömürcü'nün yazdığı ve bestelediği eser kazandı. Türk sosyoloji tarihinin duayen isimlerinden biri olarak bilinen ve 2024 yılı Şubat ayında hayatını kaybeden akademisyen ve yazar Profesör Doktor Orhan Türkdoğan'dır. Her yasal hak helal değildir sözüyle tanınan, Türkiye tarihinin en önemli yazar ve akademisyenlerinden biri olan ve 2024 yılı Şubat ayında kaybettiğimiz Türk kadını Alev Alatlı'dır. 2023 yılı Ekim ayında yapılan açıklamaya göre 2023 Nobel Barış Ödülü'ne İranlı aktivist Nergis Muhammedi layık görülmüştür. 2023 yılı Ekim ayında yapılan açıklamaya göre 2023 Nobel Edebiyat Ödülünü Norveçli yazar Von Fosse kazandı. Fosse'nin yazdığı oyunlar dünyada en fazla sergilenen oyunlar arasında yer almaktadır. Fosse'nin Türkçe'ye çevrilmiş eserleri arasında Melankoli, Sabahtan Akşama ve Üçleme adlı kitapları bulunuyor. 2024 yılı Türksoy tarafından Mahtumkulu Firaki yılı olarak ilan edildi. Milli Türkmen Edebiyatı'nın klasiği, büyük şair Mahtumkulu sadece Türk dünyasının değil, dünya edebiyatının da çolpan yıldızıdır. Tiyatroda Hamlet rolünü oynayan, dünyada sayılı kadın tiyatro oyuncuları arasında yer alan, Yunus Emre'nin şiirlerini yabancı dillerde okuyarak onu dünyaya tanıtan, Koca Öküz adlı şarkısı ile halka mal olan ve 2024 yılı Ocak ayında kaybettiğimiz sanatçımız Ayla Algan'dır. Time dergisi tarafından her yıl yapılan uygulamada 2023 yılı için Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı sanatçı Taylor Swift, yılın kişisi seçilmiştir.
Türk dünyası üzerine çok sayıda çalışması olan, Türkiye'nin güçlü olmasının Türk dünyasının güçlü olması anlamına geldiği düşüncesini savunan, 2023 yılı Eylül ayında vefat eden Azerbaycan Milletvekili, Ganire Paşayeva'dır. 2023 yılı Eylül ayında Hindistan'ın ev sahipliğinde düzenlenen G20 zirvesinin teması, Tek Dünya Tek Aile Tek Gelecek olarak açıklanmıştır. G20 dönem başkanlarını hatırlayalım: 2023 yılında Hindistan, 2024 yılında Brezilya, 2025 yılında Güney Afrika'dır. 2023 Eylül ayında adını Bharat olarak değiştiren ülke Hindistan'dır. Hindistan bu kararını Eylül 2023'te düzenlenen G20 Liderler Zirvesi'nde tüm dünyaya duyurdu. Ülkemizin ilk SİHA gemisi olan TCG Anadolu, Nisan 2023 döneminde ordumuzun hizmetine girdi. Devrim otomobilinin tasarımcısı olan ve 2024 yılı Mart ayında vefat eden Türk mühendis, Gündüz Sait Güngen'dir. Şubat 2024'te dünyanın en kapsamlı dijital hayvanat bahçesi, Ankara ilimizde bulunan Atatürk Orman Çiftliği'nde açıldı. Güncel bilgilere yönelik hazırladığımız diğer içeriklere bu videonun açıklama bölümünden de ulaşabilirsiniz. Videomuza yorum yapıp, videoyu beğenebilirseniz çok mutlu oluruz. Sevgiyle kalın.